Merhaba arkadaşlar, Firdevs Demir İğne Oyası ve Tasarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden başlamış olduğumuz küpeli oyamıza devam edeceğiz. Şimdi orta kısmı, bu büyük olanın orta kısmı 11'e kadar çıkıp 8'de bıraktık. Diğer küçüğümüzü 9'a kadar çıkıp 6'da bırakmıştık. Şimdi dışının yapılışını göstereceğim küçük olanın. Büyük olanınkini yine 11'e kadar çıkıyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Küçük olanınkini de 9'a kadar çıkacağız. Tekrar sıfırlayacağız arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi hazırladım arkadaşlar. Daha önceden büktüm, hazırladım. Elimde halkamı oluşturuyorum. Yine başlangıç düğümümü atıyorum. Bu sefer 4 tane zürafa yapıyorum içine. Dörtlü bir boru oluşturuyorum. Daha önceki yaptığım kadar 5-6 sıra dolaşacağım bunu. 4 tane. Evet. İkinci sıraya geçeceğim. Dörtlü borumu çalışacağım arkadaşlar. 5 ya da 6 sıra. Evet arkadaşlar, kökümü 5 sıra dolaştım. Şimdi yandaki ilmeğe geçtim. Bir tane daha. Daha önce yaptığım gibi aynı yere batarak arttırma işlemi yapacağım. 8'li boru haline getireceğim bunu. Bir borumuz gibi. Bir sırada düz yeşil dolanacağım üzerine. 8'li borum olacak şimdi. 2 sıra dolanacağım, pardon, düz olarak. Hepsine birer kere batacağım. Yine 6 ilmeğim olacak. 8 ilmeğim olacak, pardon. Evet, bu şekilde 2 sıra dolanacağım. Evet arkadaşlar, yeşilimi 2 sıra dolandım. Şimdi mor ipimi ekleyeceğim. Yeşilin üstünden ekliyorum. 2 sırada mordan dolanacağım şimdi. Alt kısmına.
Yine 8 tane ilmeğim olacak. Bu arada arkadaşlar daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ki ben bu videoları devam ettirme şansını arttırayım. Sizler de bu videolardan bir an önce haberdar olursunuz. <laughs> Sesim de bu ara gelip gidiyor. Kusura bakmayın, biraz bir rahatsızlığım var. Sesim bayağı bir kötü. Evet, şimdi ikinci sıramızda dolanıyoruz. Biraz hızlandım burada. Evet. Şimdi bitiyor ikinci sıramızda. Tamamladık. Şimdi yandaki ilmeğe kör ilmek gibi geçtim. Bir tane arttırıyorum. Aynı yere batıyorum. 2 ilmeğin üzerine 3 ilmek yapacağım. Yandaki ilmeğe geçiyorum. Yine arttırıyorum. Böylelikle 2 ilmeğin üzerine 1, 2 ilmek var burada. 2 ilmeğin üzerine 3 ilmek yapmış oldum. Yine daha önceki yaprakta yaptığım gibi hem ortadan ve hem kıyılardan arttıracağım artık. 3, 5, 7, 9 diye arttıracağım. Bir önceki yaprakta yaptığımız gibi arkadaşlar. Evet, şimdi 5 ilmeğim oldu. 7 ve 9 olacak biraz sonra. Evet, 9 ilmeğe kadar çıktık arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Hepsine birer bir kere batınca eksiliyordu zaten gözlemeli ilmeklerimiz. Bu sefer 0'a kadar eksilteceğim arkadaşlar bunu. Daha öncekinde 6'da bırakmıştık. Bu sefer 0'a kadar eksilteceğim. Sivri bir yaprak oluşturacağım böyle. Bu da büyük çiçeğin yaprağı, dış yaprağı. 11'e kadar çıkıp 9'a kadar 0'a kadar eksilttiğim bir çanak yaprağı bu da. Bu şekilde diğer büyük çiçeğimizin çiçeklerini tamamlamış oluyoruz. Küçüğümüzü de sıfırlayacağım şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi küçük çiçeğimin mor yaprağını tamamlamış oldum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane büyük çiçeğimiz var. Şu hazırladım. Bir tane de küçük çiçeğimiz var. Çalışıyoruz onu da. Bir de tomurcuğumuz var. Şimdi biz büyük çiçeğimizi birleştirmeyi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi pembe hazır tohumlarım var böyle benim. Çiçek tohumu. Bunu bu şekilde ikiye katlıyoruz. Yeşil ipimi taktım iğneme. Yeşil ipimle tam ortasından dikiş atıyoruz. Bir, iki tane. Sonra düzeltiyoruz. Şuradaki yeşil ipimizi keselim ki sonra arada kalırsa hoş olmaz. Şimdi küçük çiçeğimizi alıyoruz. İçteki çiçeğimizi, küçük dediğim. Onun içinden iğnenin tersiyle geçiriyoruz. Ortadaki kısımdan çıkartıyoruz. Başlangıç kısmından. Evet. Tohumumuzu yerleştiriyoruz buraya. Biraz sarkacak zaten şey olduğu için, küpelinin tohumu öyle olduğu için biraz sarkıtacağım. Çok kısa olmayacak. Evet, bu şekilde. Şimdi tohumumu dikiyorum. Arasından geçiriyorum biraz önce dikiş attığım yerde. Şimdi buradaki pembe ipimi de kesiyorum. Diğer mor kısımdan geçiriyorum aynı şekilde. Ortasından geçirmeye çalışıyorum çünkü tam oturuyor o zaman. Özellikle iğnenin tersiyle geçiriyorum. Düzünden geçirdiğinizde farklı yerlere takılabiliyor. Benim de şimdi ipim bir yerlere takıldı. Evet. Düzeltiyorum ve yerleştiriyorum. Çekerek güzelce oturtuyoruz. Daha sonra yine alttakileri de tutarak bir tane düğüm atıyoruz. Sonra aynı yere batarak bir tane daha düğüm atıyoruz. Bir tane ilmek oluşturuyoruz. Şimdi oluşturduğumuz ilmeğin içine geriye geliyoruz.
Şimdi bir ileri bir geri tekniğiyle zincir oluşturuyoruz buraya. 6 santim zincir çalışacağız buraya. Diğer orta boy çiçek için, küçük çiçek için 6,5 santim, tomurcuk için ise 7 santim çalışmamız gerekiyor bunları. Evet, bu şekilde bir ileri bir geri zincirimizi yapıyoruz ucuna. Buradaki yeşil ipimizi de kesiyoruz artık. Bu şekilde ister açık ister kapalı şekilde küpeli çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra yapraklarını ve tomurcuğun yapılışında anlatmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar diğer videolarda.